Baylar bayanlar, sevgili seyirciler ve gençler, kendini genç hissedenler. Bugün yine Tezak Motor'dayım. Siz markalara bakın şöyle ekranda. Bilimum markanın Antalya bayinde ben burada zaten onlarca yüzlerce video çektim. Bugün menüde Musatti var. Musatti Glamaro Max yüz yirmi beş, yüz yirmi beş C C bir maxi scooter. Yani gövdesi itibariyle, kalıbı itibariyle, şekli şemali itibariyle maxi scooter ama yüz yirmi beş C C. Musatti nispeten yeni bir marka. Yani Türkiye motosiklet pazarında geçen sene tahmin ediyorum, ilk kez geçen sene mi gördük onları? E, fuarda gördük. Bu sene de işte üç dört tane daha modelleri var. E, bir tane daha scooter modeli var. Onu burada görmedim. Belki e, içeridedir. Benim gözümden kaçmış olabilir. Sonra onu da size çekerim. O limuzin galiba. Bu da Glamaro Max yüz yirmi beş. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan üstüne atlayalım. Arkadaki parkımıza giderken ben size yolda şöyle ufak ufak anlatayım. Orada daha e, yakından inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Glamaro Max'ın en belirgin özelliklerinden bir tanesi aynaların gövdede ön grenaja bağlı olması. Gidona bağlı ayna yok. Yerleri olmasına rağmen yani isterseniz buraya aynada takabiliyorsunuz. Yerleri var. Vidalama yerleri. Ama aynalar gövdede geliyor. Ben de ilk kez kullanıyorum böyle gövdeden ayna bir motor. Şunların ayarları da bakayım. Yolda gidince anlaşılır. Mesela buradan bakınca manetleri görüyorum. Omuzlarımı çok hemen hemen hiç görmüyorum ama manetleri görüyorum. Neyse ona bakacağız. Değişik, enteresan, gözün alışması gereken bir şey bu gövdeden ayna. Kullananlar alışkındır tabii. Ben e, hiç aşina olmayanlar için söylüyorum bunu. Kontağımızı açtık. Gösterge bizi selamladı. E, güzel T F T galiba bir ekranı var. E, çok büyük olmamakla birlikte e, bunların modları, ekranın modları olduğunu tahmin etmiyorum. Neyse onların hepsine bakacağız. Marşımıza basalım, çalıştıralım. E, start stop yok. Marş motoru var. E, siz bilmiyorum duymamış olabilirsiniz sesini. Ben size söylemiş olayım. Yavaş yavaş yola çıkalım. İlk kez, ben de ilk kez kullanıyorum Glamaro Max'ı. Ama bu e, aynaların burada olmaması değişik bir his. Şimdi ilk izlenimim e, oturuş pozisyonu rahat, güzel. Yani benim bir yetmiş beş boyla, e, size öyle diyeyim, bir yetmiş beş boyla e, yadırgamadım yani oturuş pozisyonunu. Şuradan dikkatlice inelim. Bakayım başka araba geliyor mu? Bir daha bakalım. Burada durumlar iki saniyede değişir vallahi. Pat diye biri döner.
Şimdi kilometreye baktığınızda sıfır görüyor olabilirsiniz. Bu e, daha sıfır, sıfır kilometre bir motosiklet. Ta-, tahmin ediyorum montaj daha tamamlanmadı. O yüzden hızını ekranda göstermiyor. Hızı nereden okuyor biliyor musunuz? A B S sensörü vardır. Yani bir normalde A B S için kullanılan bir sensör vardır önde. O e, sensör halkasından okur. Şimdi bunda onu monte etmemiş olabilirler. O yüzden siz görüntüde sürati görmeyeceksiniz. Ben de görmüyorum. Ama ben size gidişini söyleyeyim. Şimdi muhtemelen onun fişi çıkık. Yani montajı tam olarak bitmemiş tahmin ediyorum bunun. Biraz aceleye gelmiş olabilir. Onun dışında işte dokuz beygir on newton metre, bunları okuyacağım size. Bu teknik bilgileri okuyacağım. Hala daha şu aynalara alışmaya çalışıyorum. Hoş, hemen göz görüyor da. Göz, göz hemen görüyor aynayı ama şey bir e, bakarken değişik geliyor. Mesela omuzlarımı değil de fren manetlerini ve gaz elciklerini görüyorum. Onlar biraz görüntünün içerisinde. Belki de tam ayarlanmamış. Yani ben becerememiş de olabilirim ayarlamayı. Onun dışında e, gidiş falan rahat, gayet rahat. Şimdi soracaksınız titreşim var mı? Gayet normal bir motosiklet titreşimi var. Ne az ne çok. Gayet normal. Bir de bel destekli bir selesi var. Onu da göstereceğim birazdan size. O da sizin geriye kaymanızı engelliyor. Bakın iki kişi mesela seyahat ederken öyle bir rahatlık sunar. Yani arkadakinin üzerine doğru kaymazsınız. O da öne doğru kaymaz. Böyle bir güzelliği olur. Evet, şeyin fişi takılmamış. Kilometre sıfır gösteriyor. Onu da anlamış olduk. Demek ki onun takılması gerekiyor. Şuradan yavaşça dönelim. Bugün de hafta sonu olduğu için parkın müşterisi boldur. Şöyle sessiz bir kenar bulayım. Buldum gibi. Sessiz bir kenar buldum. Siz de motoru takip ediyorsunuz değil mi bu arada? Ben havadan sudan konuşsam da bazı seyirciler kızıyor. Alakası konuşuyor, motor anlatmıyorsun falan diye. Amaç motor size göstermek. Sesini dinleyin. Göstergelerine bakın, aynalarına bakın. Ama oturuşu rahat. Yani oturuş pozisyonu rahat. E, dengeli de bir motor. Yani dengesi falan yerinde. Şöyle duralım. Kontağı kapatıyorum. Şu kontağın da kellini anlatacağım birazdan size. Görünüyorsa göster şeyde, kamerada. Neyse. Bekleyin, geliyorum. Geldim. Hemen şöyle hızlıca teknik özelliklerini okuyalım. yüz yirmi beş C C hava soğutmalı, sekiz nokta dokuz yaklaşık dokuz beygir motor gücü ve dokuz nokta sekiz yani yaklaşık on Newton metrede tork üretiyor. Ekranı T F T göstergelmiş, yani dijital ekranı T F T'liymiş. Hava soğutmalı, yüz on dört kilogram ağırlığında sekiz litrelik yakıt deposu var. Kombine fren sistemine sahip. Önde arkada on üç inç jantlı, on üç inç lastiklerle geliyor. Onun dışında atladığımız başka bir özelliği var mı diye bakıyorum. Yok, gördüklerimde zaten birazdan size söylemeye devam edeceğim. Şimdi neresinden başlayalım? Şu telefonumu şuraya koyayım. Bakın, önce bir çalıştırayım. Şu ön selamlamasını bakalım yakalayabilecek miyiz? Ee, önde çok böyle rengarenk bir selamlaması var. Kontağı açar açmaz şurada durayım. Kontağı açıyorum. Bakayım ne kadar görünecek. Ee, ekranla beraber bu rengarenk oluyor. Şu gündüz pozisyon lambaları rengarenk bir hal alıyor. Böyle bir selamlaması var. Bak şimdi yeşile döndü. İnşallah görünüyordur. Görünüyor galiba, evet. Şimdi eflatun oldu. Maviye döndü. Bu şekilde böyle bir renkli renkli selamlaması var motorun. Hatta çalıştırayım da. Sesini de dinleyelim. Aydınlatmalarına da bakalım. Marşına basıyoruz. Çabucak çalıştı. Dörtlü sinyallerini de açayım. Bakalım o kaşlar hala renkli mi? O kaşlar hala renkli gençler. Onların rengi hiç bitmiyor. Görüyor musunuz? Sürekli renk değiştiriyorlar. Mercek dört tane far var. İki sağda, iki solda ve mercek led farlar. Uzunlarını da yakalım. Uzunları da dıştakiler de uzunları. Tüm aydınlatmalar led. Ha şimdi o, o kaşların, o pozisyon lambalarının led şeritlerin rengi sürekli değişiyor. Hiç beyaza dönmüyor ya da sabit bir renkte kalmıyor. Ön aydınlatmaları böyle. Şurada da bir kamerası var. Onu da anlatacağım size. Arka aydınlatmalara bakalım. Arkası da tamamen led aydınlatma. Dörtlü sinyalleri de bu şekilde. Ee, güzel. Yandan da arkadan da görünebilen parlak sinyalleri var. Hava soğutmalı olduğunu söylemiştim. Birazdan onu da göstereceğim zaten. Güzel sessiz bak. Sesini de dinleyin. Şey yani normal öyle çok bağırmayan bir sesi var. Egzoz sesi. Kontağı kapatmış olalım. Buraya da çıkmışken kütük kontrollerini ben size göstereyim. Ateşleme kesici. Burada dörtlü sinyaller. Onun altında marş düğmesi var. Sol tarafta uzun kısa far, sinyaller, korna ve burada da Selektör tuşu mevcut. Videonun başına göstermiştim. Normal gidon ayna yerleri zaten hala duruyor. Vidalama yerleri burada duruyor. Dileyen buraya da ayna takabilir ama ne gerek var dedirtecek. Değil mi? Bu aynalarımız var. Gövdeye sabitlenmiş. Ön tarafta ön grenaja sabitlenmiş. Güzel e, böyle dış bükey ve şu dışarı doğru da kuyruğu olan görüş e, şeyi alanı hiç de fena olmayan aynalar var. Yani böyle sportif bir görünüm kazandırmış değil mi? Tahmin ediyorum o şu tüm parça kit olarak geliyor beraber. Ön cam da içindedir. Yani bunların hepsi, yani vidayla bunlar ayrılabiliyor evet ama internette görüyorum bu Çin sitelerinde bunlar böyle komple de satılıyor bazı marka modeller için. Onun dışında şimdi ön tarafta ne gördük? Cam ayarlanamıyor gençler. Cam sabit. Ön rüzgar camı ama oldukça da koyu renkli bir cam takılmış Glamaro Max'ın üzerine. Şey yani ondan baktığınız zaman ön tarafı yolda gelirken dikkat etmedim ama yok. Görmeniz mümkün değil. Yani o biraz görüşü kapatabilir. Şimdi göstergelerini göstereyim. Göründüğü kadar bu güneşte. Selamlamasını yapsın. Geldi, selamlamasını yaptı. Şöyle kapatayım da görün. Şimdi T F T olduğunu söylemiştim değil mi? Sol üstte motor ikaz ışığı var. Tam ortada üstte şurada saati var. Kilometre göstergesi, devir göstergesi, pardon sol taraftaki benzin göstergesi, sağ taraftaki akü voltajı, devir göstergesi görmüyorum. Çalış bakayım, çalıştırayım. Devir göstergesi var mı diye bakıyorum. Devir göstergesi ha varmış, pardon özür diliyorum. İç taraftaki büyük olan devir göstergesi, dıştaki ufak gösterge benzin göstergesi. Bu da devir. Şu da devir. Dıştaki ufak olan da akü voltajını gösteriyor. Altta toplam kilometre, sol tarafta günlük sayaç var. Bunları da şu aşağıdaki düğmelerle seçip sıfırlayabiliyorsunuz. Ha bir de ekran aydınlatmasının yani parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş kademe galiba. beş kademede parlaklık ayarı var sağ düğmede. Sol tarafta da tribi değiştirip onu da sıfırlayabilme imkanınız var tahmin ediyorum. Bir de saat ayarı falan yapılıyordur. Onu da göstermiş olayım. Ekran bu şekilde. Kontağı kapatıyoruz. Kapalı bir gidona sahip görüldüğü gibi. Yani bir herhangi bir aksesuar falan takma imkanınız yok. Acaba şu vidayı sökünce bunun içerisine şu kapak çıkınca içinde bir başka bir ne bileyim kamera tutucu ya da telefon tutucu takma imkanı var mı? Bakın onu bilmiyorum. Burada bir gözümüz var. Saklama gözümüz. Şimdi o saklama gözünün içinde e, fob anahtarlarıyla bir kapak var. Onu göstereceğim size. Bunun içinde bir adet, hemen açıyoruz kapağını, U S B şarj çıkışı mevcut. Üzerinde de lastik bir su geçirmesin diye bir kapağı var. Onun dışında oldukça derin güzel bir Saklama gözü. Kapağı yok bu tarafın. Sağ tarafta kapaklı olan var. Bu soldaki kadar derin değil. Ama bunun kapağı var. Yani e, korunaklı, daha korunaklı. Şimdi <clears throat> şimdi şurayı kel görüyorsunuz değil mi? Bakın metal çıkmış ortaya kontağın göbeğinde. Bu anahtarsız çalıştırmayla aslında. Şu anahtarı çıkarayım. Şimdi şurada bakın naylon içerisinde bir kapağı var bunun. Ondan sonra şunu da üzerine koyayım da uçmasın. Bu kapağı eğer anahtarla kullanmayacaksınız, yani anahtarsız çalıştırmayla kullanacaksanız bu kapağı üzerine takıyorsunuz. Şu üzerinde beyaz bir ışık yanıyor anahtarı okuduğu için. Bir daha basalım. Bu şekilde de anahtarsız da çalıştırıp kullanabiliyorsunuz motoru. Ama anahtarla kullanayım derseniz bu kapağı çıkarıyorsunuz. Şimdi bayide ilk e, sıfır olduğu için motorda bu anahtarları üzerine takmışlar. Bu anahtarı da takıp kullanabiliyorsunuz. Yani bu kapağı da ya sel altına ya da saklama gözüne koyup e, yanınızda bulundurabilirsiniz. Şunu naylon içine koyalım, uçmasın. Şu fob anahtarlarını da göstereyim. İki tane, bir tanesini göstereyim. İki tane var bunlardan. Böyle e, hem e, alarmı çalıştırmak için hem de kilitleyip açmak için iki tane tuşu var. Onun dışında bunları yerlerine koyalım. Tek elle iş yapıyoruz ya. Sol taraftaki gözün içine yerleştireyim ben bunları. Kontağı bir kere sağa çevirdiğinizde koltuk ve benzin deposunu açma kapakları. Soldaki benzin deposu kapağını açıyor. Burada yedi litre demiştik galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Sağdaki de seleyi açıyor. Sele zaten açık olduğu için şöyle açayım göstereyim. Aküsü şu arkada. Üzerinde yedi amperlik bir aküyle geliyormuş. E, eşya koymak için oldukça geniş bir sele altı bagajı var. E, kask almaz çünkü seleye takılır. Onu söyleyeyim, yani sele kapanmaz. Kask içine oturur belki ama sele kapanmaz. Ama eşya falan alması için gayet geniş. Bunu kapatıyoruz. Arka çanta demiriyle standart geliyor zaten Glamaro Max. Arka çantayı çok rahatlıkla takabilirsiniz. E, bel desteğinden bahsediyordum değil mi? Güzel bir selesi var. Yani o konfor sele demeyeyim. Konfor sele de daha böyle hani süngerini falan yumuşatırlar. Bu öyle bir olay değil. Bunun da süngeri aslında çok sert değil. E, yumuşak tarafta. Ama önemli olan şu, şu bel desteği. Bakın artçı sizin üzerinize kaymaz. Siz artçıya doğru kaymazsınız ve belinizi sürekli destekleyip e, daha rahat bir sürüş yapmanızı sağlayan e, güzel bir selesi var. Selesini beğendim. Bu şuradaki kırmızı şerit parça diyeyim, bir plastik parça koymuşlar. Aslında bunlar yolcu tutunsun diye de olabilir. Bilemiyorum. Olabilir. Yolcunun el tutma yeri de olabilir ama o yolcu buradan da tutabiliyor. Yok, yolcu buraya elle uzanamaz. Onu değiştirdim, o fikrimi değiştirdim. Arka yolcunun ayak pegleri gayet normal, standart, diğer motorlarda bulunanlardan bir tanesi. Şöyle motorun içinde size göstereyim. Loreda marka enjeksiyon görüyorum içinde. Ee, öyle bir marka yani, üzerinde yazıyor. Ben de söylemiş olayım. Enjeksiyonlu bir motor. Ee, çift amortisör ama amortisörlerde ayar yok gençler. Ayar yapamıyorsunuz. Alt tarafa yok, yapabiliyorsunuz.
E, bunun özel bir anahtarı vardır. Bu, şuradan e, bu dişleri yani tahmin ediyorum beş kademe ayarlayabiliyorsunuz. Yani ayarlanabilir, sertliği ayarlanabilir. Arkada amortisörleri de var. Lastiklere on üç on üç inç demiştim. yüz otuz yetmiş on üç arkada ne markaymış bakalım. Cordial. Cordial marka lastikle geliyor. Önde de tahmin ediyorum aynı ebatta lastik var. Hemen bakalım. Şu diskin olduğu taraftan bakayım. Bunda da ta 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 yüz on yetmiş on üç. Önde yüz on yetmiş on üç. Yani e, tabanı biraz daha dar bir lastikle gelmiş. Kombine fren sistemi olduğunu söylemiştim. Şu iki hortumdan kombine fren olduğunu anlıyorsunuz gençler. Yani kanunen e, en, en azından kombine olacak ya da önde A B S olacak. İşte şu şunun kablosu içeride takılmamış olabilir tahmin ediyorum. Kilometreyi okuyan abi sensör bu. Bu tahmin ediyorum bağlanmamış. Yani tam montajı bitmemiş olabilir. O yüzden siz kilometreyi görmüyorsunuz. Onun dışında anlatmadığımız başka bir şey var mı diye bakıyorum. Musatti Glamaro. İşte ön bu renkli aydınlatmaları, gövdeye bağlı aynaları, bu e, güzel bel destekli selesi. Ona şeyi unuttuk bak. Dur. Bu özelliklerinin yanında bir de kamerası var gençler. Kamerayla da kayıt yapıyor. Önde kamerası mevcut. Şimdi bu kamerayı nasıl kullanıyoruz diye soracak olursanız şu buradan gösteremeyeceğim size. Şu içer tarafta, yani şu kafanın iç tarafında bir tane bunun Wi-Fi'li kutusu var. Ee, onun içerisine S D kart takıyorsunuz. En fazla yüz yirmi sekiz gigabayt destekliyormuş. Sonra Wi-Fi ile onu telefonunuza indireceğiniz, bu motorla beraber verilen evrakların içerisinde kullanma kılavuzunun içinde bir kare kod var. Onu okutuyorsunuz. O mobil uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Oradan bağlanarak kayıt yapabiliyorsunuz. Ee, o kutu içeride, yani şu anda kamerayı döndüremiyorum oraya. Ee, şu kafanın içerisinde cırtlı bir kutusu var. Onu çıkarıp oradan o cırtlı kutuyu onun içerisine micro S D kart yerleştirmeniz gerekiyor ve telefonunuzdan kumanda ediyorsunuz gençler. Onların hepsinin açıklamaları zaten şeyin içinde var. Motosikleti aldığınızda içerisinde böyle ufak sarı bir e, kullanım kılavuzu var kamera kaydının. Orada görüyorsunuz ama ben size kısaca bahsetmiş olayım. Bu gri rengi diye başka renkleri de vardır. Tam dikkat etmedim. Ama bu Nardo gri rengi güzel. Hatta yani şu kırmızı detay çok güzel gitmiş. Benim gözümde çok şey böyle hoş göründü gözüme. Onun dışında orta sehpası biraz yüksek. Yani diğer marka modellere, kendi muadillerine göre biraz e, yüksekçe bir orta sehpası var. Motor bayağı yerden kalkıyor. E, kaldırıp indirirken e, biraz daha güç harcamanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Onun dışında var mı unuttuğunuz bir şey? Yok herhalde ya. Unuttuğum bir şey varsa yolda bakarız, tekrar görürüz. Evet. Musatti Glamaro Max yüz yirmi beş. Benim ilk tanıttığım, videosunu çektiğim Musatti marka motor scooter bu oldu.
Şimdi tekrar binelim motora, tezak motora doğru geri dönelim. Yolda giderken şöyle biraz fiyatını miyatını son fikirlerimi de sizlerle paylaşırım. Bekleyin, geliyorum. Orta sehpadan bahsediyordum. Bakalım. Çıkarken biraz kaldırmanız gerekiyor. İndirirken e, indirirken biraz daha rahat iniyor ama şey yükseliyor yani. Yüksek yapmışlar. Orta sehpa. Amortisörleri, arka amortisörü bak üzerinde hafif zıpladım şimdi şöyle. Yumuşak arka amortisörleri. Öyle çok sert değil. Belki de yumuşak, ayarı yumuşaktadır. Gösterge bizi bir selamlasın. Tekrar bir bakın. Marşımıza basıyoruz. Ee, dönüş kabiliyeti de fena değil. Yani bayağı dönüyor. Gidon bayağı dönüyor. Öyle e, dönüş çapı düşük yani motorun. Şey değil. Sele yüksekliğini soracaksınız gençler. Durayım göstereyim. bir yetmiş beş boyla e, ayaklarım tam yerde. Yani ayak tabanlarım tam yere basıyor. Yalnız sele oturduğunuz yerde biraz daha geniş. E, genişlediği için hafif bacaklarınızı açıyor. Onu söyleyeyim. Yani bir yetmişten kısalar için e, parmak uçlarında durması gerekebilir. Kalkışı yumuşak. Yani kalkarken bağırmıyor. E, yumuşakça kalkıyor. Onu hissettiriyor. Yavaşça çıkalım. Ve şey, gaz tepkisi de çok güzel. E, gaz tepkisi hemen alıveriyor. Yani bu da sonuçta e, şehir içi motoru. Soracaksınız, diyeceksiniz ki uzun yola gidilir mi? Ya tabii ki gidilir. Hava soğutmalı olduğu için arada sırada bir dinlendirmeniz gerekebilir. Lakin öyle yüz on yüz yirmi süratler falan çok da beklememek lazım. Yani e, onun için dizayn edilmiş bir motor değil. Motor gücü dedim ya dokuz beygir on Newton metre. O yüzden böyle yüz on yüz yirmi basayım falan derseniz bu sefer motorun ömründen ve canından yersiniz. Ha ben seksen doksan gideceğim diyorsanız başımın üstünde yeri var. O zaman uzun yol yapılır. Yani biraz tıngır tıngır gidersiniz ama uzun yol yapılır gençler. Neden yapılmasın? Hala aynalara bakıyorum. Ee, benim alışmam lazım bu gövdeye bağlı aynalara. Şuradan sağa dönelim. Titreşim, e, titreşimi az ya. Bayağı az titreşim. Yani hiç yok değil. Hiç titreşim olmayan da bir motor zaten söz konusu değil ama böyle rahatsız edecek. Tabii böyle gidona falan vuran falan bir titreşim yok. Bunlar çok sorulduğu için anlatıyorum, söylüyorum. Yo, ara hızlanmaları çok iyi. Yani şehir içi için çok iyi. Aradan beriden bilmem ne kaçmak için sinyalimizi verelim. Herhangi bir uyarı sesi yok. O çık çık S Y M'lerde çoktur o. Çık çık çık. Sürekli duyarsın.
Hop, şunun üzerinden de atlayalım. Ben e, ön camın şeffaf olmasını tercih ediyorum. Yani her yeri, her şeyi görebilmeyi seviyorum mesela ben motor kullanırken. Şimdi bu çok koyu renkli bir cam olduğu için mesela o kısmı göstermiyor size. Bir de tabii rüzgar camı şey, yani yatık. Yüzünüze rüzgar geliyor, o kesin. Ee, yüksek süratlerde rüzgar yiyeceksinizdir. Şuradan ya burada eskiden direk yoktu. Ben rahat geçerdim. Şimdi direkt bir levha koymuşlar. Geçerken yavaşlamak zorunda kalıyorum. Ne diyordum ben? Rüzgar yiyeceksiniz. Yani gelir. Ön cama hani benim gibi rüzgar sevmeyenler için bir deflektör gerekir gençler. Ondan sonra cima. Şimdi tezak motora geri döndük. Bak çok yavaş gidiyorum. Ayakta kendi başına duruyor. Yani dengesi falan gayet yerinde bir motor. Yani şu anda herhalde üç beş kilometre bile yoktur sürati. Durmak üzere. Bununla şey slow race yapılır. <laughs> Yavaş yarışı. Yavaş yarışı yapılır. Evet gençler. Güzel dengeli bir motor. İnşallah atladığımız bir şey yoktur. Fiyatını soracaksınız. Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle şimdi aşağı yazıyorum. Musatti Glamaro Max'ın fiyatını. Eğer Antalya'daysanız gelip Tezak Motor'da inceleyebilirsiniz ya da bulunduğunuz yerdeki Musatti bayinde gidip görebilirsiniz. Musatti ile de tanışmış olduk. Glamaro Max yüz yirmi beşte. Evet gençler, bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.